Evet dostlar, bakın şimdi motorumdan şöyle bir ses gelmeye başladı. Bilmiyorum duyuluyor mu? Boşa geçtikten sonra, yani kavrama bittikten sonra ses kesiliyor. Ama kavrayınca ses çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Evet dostlar, bu videoyu ben, bu sesi ben videoya çektim. Videoya çektikten sonra ses şu şekildeydi. Videoyu şuraya koyayım. Ses bu şekildeydi dostlar. Ben bu sesi servise, yani Honda'nın yetkili servisine gönderdim. Yetkili servisine gönderdikten sonra getir bir ustamız baksın dediler. Götürdüm ustaya. Usta bir baktı. Baktıktan sonra dedi ki bunda ses yok. Bu dedi egzoz sesi. Egzozdan gelmiyor ki, yani ses sol taraftan geliyor. Burada ses bu şekilde değil. Egzozdan gelmiyor. Sol taraftan geliyor dedim. Dediysem de ben işte ustayım, biz biliyoruz falan gibi şeyler yaptı. Yani benim de moralim bozuldu dostlar. Böyle bir ses var işte, cır böceği gibi bir ses. Öyle bir ses hafiften derinden geliyor. Motor ısındıktan sonra bu ses biraz azalıyor. Bayağı bir azalıyor. Şimdi ustanın belki duymadığı ses, ona da hak vereyim ama cadde ortasında sürdüğü için o sesi muhtemelen duymayacaktır diye düşünüyorum. E, duymadığı sesi de ben işte bir şey yapamam. Ancak temizleriz. Temizleriz içini falan, öyle çözeriz. Ancak onu yapabiliriz dedi. Dedim iyi, temizleyin. E, temizlediler. Temizledikten sonra bir gün, bir iki gün sonra tekrar aynı ses bu şekilde çıkmaya başladı dostlar. Ne yapacağımı şaşırdım. Şöyle bir karar aldım. İyice ses çıkana kadar gittiğimde orada bir ses olacak ki, yani bir sorun olacak ki, demek ki gittiğimde orada bir sorun olacak, ses olacak ki baksınlar. Yoksa iyi bir usta olsa belki ha bu bu sestir der ve yapar veya bilmiyorum yapmaktan veya uğraşmaktan mı kaçındılar? O, onu çözemedim dostlar. Size o dinlettiğim sesi bilen arkadaşlar varsa veya başına gelen tecrübeli arkadaşlar varsa bu acemiye yardımcı olurlarsa sevinirim dostlar. Motorumu da sakin kullanıyorum. Yani çok bir şey yapmıyorum. Motor, motor garanti kapsamında da arkadaşlar. İyice sesin çıkmasını bekleyeceğim. Öyle gözüküyor. Ses iyice çıktıktan sonra ben de götüreceğim, bakayım. Bu bakayım yine hala var mı? Şöyle açayım bir dinleyeyim.
Çok hafif bir hafif geliyor ama evet, yine hafif, yani ilk kalktığımız gibi değil. Biraz daha ses biraz daha böyle şey oldu. İndi gibi ama yine var. Yok değil. Motorum iki bin yirmi dört P C X. Facebook'ta falan gruplarda baktım. Arkadaşlar da işte iki bin yirmi dört P C X'lerde ve iki bin yirmi üç ve sonrasında falan bu şekilde, e, çıkan arkadaşlar var ama çoğu kişinin de böyle çözüm bulduğunu sanmıyorum. Ya motor dediğinde nedir? Bir iki tane şeyi var. Araba gibi değil ki yani çözülemez. Eğer dostlar biliyorsanız, bu sorun sizin de başınızdan geçtiyse veya ne olduğu hakkında bir fikriniz varsa yoruma yazarsanız dostlar sevinirim. Bana yardımcı olun. Evet, şu ana kadar dostlar on bin kilometre oldu motorum. on iki bin bakımına gittiğince, gidinceye kadar bu ses inşallah artar. Yolda bırakmaz ama inşallah da beni. Gideceğim o ustaya, diyeceğim ki bak aha ses bu. Şeyden korkuyorum yani, benim için çok önemli değil, sürerim gider. Çok şey değil ama yarın öbür gün yolda molda bırakır veya daha büyük bir problem çıkarır mı bana acaba? Endişem o. Sadece böyle düşük hızlarda giderken işte yirmi, otuz, kırk kilometrelik hızlarla giderken böyle ufak bir ses geliyor. Ya bu şey sesi ya. Ee, rulman sesi belli yani. Cik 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 öten bir şey, dönen bir şey olması lazım. Dönen bir şey ses çıkarıyor. Bir de mesela gazı bıraktığım zaman çıkmıyor. Yani, e, vites hani boşta olurken ki olan ses değil. Gaz verirken yani o kavramayı aldığı zaman, yani baskı balata devreye girdiği zaman bir ses çıkıyor. Bu ses de yani dönen bir şey ses çıkarıyor işte arkadaş. Çok mu zor? Veya uğraşmak istemiyorlar. Benim kanım ya büyük ihtimal uğraşmak istemiyorlar arkadaş. Servis denilen mantık şu. Yağını değiştir, suyunu değiştir falan, o kadar yani. Evet, şu anda durdum. Sıcak motor. Ha, hiçbir ses yok yani. Şey bir ses yok yani. Durduğu yerde bir ses çıkartmıyor ama neyse. Bilenler varsa, yardımcı olurlarsa sevinirim dostlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.